Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Ee, ben video çekmeye başladım. Bir üç dakika falan geçtikten sonra telefonda hafıza dolu diyerek kapanmış telefon, fark etmemişim. Sonra fark ettiğimde e, telefonumda yer açtım. Videomu çekmeye devam ettiğimi düşünüyorum. Meğerse başlangıç kısmını da yer açarken silmişim. O yüzden videonun sonrası var. Burayı birleştireceğim sonrasıyla. Bunu sonradan çekiyorum, sonraki gün. Şimdi böyle bir çanta ördük. Sonrasında zaten devamında göreceksiniz. Şimdi genel olarak ben o başlangıçta yanlışlıkla silinen kısımla ilgili bilgi vermiş olayım. Arkadaşlar bunlar üç D dediğimiz kabartmalı motifler. Çift taraflı kullanım için e, örmüş olduğum motifleri farklı çantalar, değişik özgün çantalar olsun diye böyle e, kendimce çantalar yapıyorum. Çünkü hep aynı model çantalar var e, genelde Pinterest'te olsun veya YouTube'da. O yüzden biraz daha farklı, özgün olsun istediğim için böyle çantalar yapıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? Bu bir kız çocuğu için olabilir. Sapını daha uzun yaparsanız bir yetişkin için olabilir. Öyle hemen elinizde çok bir şey taşımak istemediğiniz, mesela yürüyüşe çıkacaksınız. Hemen içerisine evin anahtarınızı, telefonunuzu atıp çıkabileceğiniz bir şey olabilir büyüttüğünüzde. Size kalmış. E, motifin e, yapılışı kanalımda mevcut. Ben açıklama kısmına linki bırakacağım arkadaşlar. Oradan motif nasıl yapılıyor ona bakarsınız. Ben sadece bu iki motifin e, birleştirilmesi, çanta sapının yapılması, işte kenarları, bunun üzerinde durarak bu videoyu, videoyu oluşturmaya çalışacağım. Daha doğrusu e, bitirdim gördüğünüz gibi. E, dolayısıyla videonun devamını iki videoyu birleştirmiş olacağım. Şimdiden teşekkürler anlayışınız için. Arkadaşlar fark etmemişim. Telefonumun hafızası dolmuş, kapanmış telefon, ben sonradan gördüm. E, şimdi üç tarafını da ördük. Bunun gördüğünüz gibi iki taraflı da kullanılabilecek bir çantaya dönüştüreceğiz. Şimdi bundan sonrasını istediğimiz büyüklüğe getireceğiz arkadaşlar. Ne kadar olmasını istiyorsak. Yani ben çok uzun, çok büyük bir çanta yapmayı düşünmüyorum bunu. O yüzden buradan şöyle trabzanların üzerine trabzan yaparak ilerleyeceğim. Yani bir artma eksilme olmadan trabzan yapmaya devam edeceğiz. Ne kadar? Dediğim gibi istediğimiz uzunluğa gelene kadar. Eğer telefon çantası düşünüyorsanız telefon boyutuna gelmesi gerekecek. Ee, şöyle hemen yanımda başka bir çantam var, ona bakayım. Mesela kaç sıra örmem gerekiyor? bir, iki, üç, dört, beş sıra örersem tamam olmuş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bunu şöyle spiral şekilde dönerek biz bunu beş sıra örelim ve gelelim.
Arkadaşlar ben bunu üç sıra ördüm. beş sıraya tamamlamayacağım. Bunu ister telefon çantası ya da daha büyük çanta yapmak istiyorsanız tercih size kalmış. Ben bunu bir kız çocuğu çantasına dönüştürmek istiyorum. Böyle şirin güzel bir elbisenin üzerine takıcı. Dolayısıyla buradan hemen üç sırayı tamamladıktan sonra köşe kısmında bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şey, üç zincir çekiyorum. Sapını yapacağım şimdi arkadaşlar. Tığ üstü alıyorum. Hemen dibine bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. İçerisini ters çevirip buraya bir trabzan yapıyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Burada yine içerisine batarak bu şekilde yaptığımızda çok harika zincir modeli gibi bir çanta sapı ortaya çıkıyor. Böyle küçük çantalarda da çok sevimli duruyor. Bu ikinci defa deneyişim bunu ve çok beğendim. Çok yakıştırdım. Yani zincir çekiyorum, dönüyorum ve yuvarlağın içerisine trabzan yapıyorum. dört zincir çekiyorum, dönüyorum, yuvarlağın içerisine trabzan yapıyorum ve bu şekilde çantamızın sapını istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam ettiriyoruz. Bakın şu şekilde oluyor. Çok tatlı bir görüntüsü oluyor. Evet, çantamız bu şekilde. Sapını bitireyim geleyim. Arkadaşlar çantanın sapını bu kadar böyle çok da uzun yapmadım. Bir çocuk çantası gibi düşündüm bunu. O yüzden şuradan bağlayacağım. Bir tane daha yapıyorum. Artan ipim, çünkü ipim de aynı anda bitmiş oldu. Düşündüğüm miktara geldim. İpim de bitti. Şimdi bunu hemen şuradan bakıyorum. Düz olup olmadığına bakıyorum. Sapımızın şöyle çevirelim. Düz mü ters mi ona dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi buraya bağlantısını yapacağım. İpim de umarım yeter. O kadar az kalmış ki şöyle devam edecek kadar. Hemen geliyorum. Buradaki hemen köşe kısmına getirdim. Bağlantımı yaptım. Bir kere daha yapıyorum sağlam olması için. Şöyle şu şekilde. Şuradan kaydırma yapıp biraz daha sağlamlaştırıp bir zincir çektim ve bitti. İpimi hemen içeri alıyorum. Uçlarını gizliyorum arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde bir güzel bir çanta oldu. Dediğim gibi motifler önceden hazırdı, örmüştüm. E, linkini açıklama kısmına bırakacağım. Umarım siz de böyle şirin, güzel hediye etmek için, kullanmak için, kendi çocuklarınız için ya da kendiniz için farklı şekilde deneyebilirsiniz. Ya da kenarlarına farklı renklerle gidebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.